Selamun aleyküm can dostlarım, yeryüzündeki tüm kardeşlerim. Bir anadan bir babadan olma kardeşlerim. Metin, babaanne, kuzum, annem, yavrum, annem. Mama mı yiyeceğim bir tane? Babaannem, yavrum, mama mı yiyeceğim? Can dostlarım, Metin çok üzüntülü. Evimize bir <laughs> kardeşi geldi. Ee, amcasının anlatmıştım, önceki videolarda vardır. Ee, aslında Kralı Çekerken de gene anlatırım da gene de az kısa kısa ve öz anlatayım gene. Ee, benim büyük oğlum, benim oğlum, çocuklarım motosikletli. Öyle e, toplu taşımalarına bilmiyorlar. Motosikletle her yere giderler. Geçen yazın Ağustos, Eylül gibi benim büyük oğlum Akçakoca'ya gidiyordu kamp kurmaya arkadaşlarla beraber. Otobanın orta yerinde küçücük minnacık bir şey görüyor. Uf, uf, küçücük minnacık. İleriden görüyor, diyor ki bu diyor ya kedi yavrusudur ya kedi, kö, köpek yavrusudur ya kan varsa ölmüştür, kan yoksa canlıdır. Böyle arabalar silmiş, otobana yapışmış. Arabalar iki dere geri gelip bu üstünden geçiyor hayvanın. Yani öyle bir korku, yani çok korku yedi. Sesi gitti hayvanın, sesi yok. Halen daha sesi gelmedi. Benim oğlum motorun yavaşlıyor, az biraz yandan bakıyor ki kan yok. Ha diyor, bu demek ki herhalde sağdır. Motorunu çekiyor kenara, park ediyor. Arabaları durduruyor. Durdura durdura otobanın ortasına geliyor. Orta, otobanın ortasına geliyor, bakıyor ki otobana yapışmış bir yavru. Bir küçücük bir çocuk. Onu otobana yapışmış yavru, badileri taze, o da taze, otoban sıcacık kaynıyor, yapışmış otobana. Üstünden de arabalar vır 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 vız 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 geçiyor. Allah'ın bir tanesi de demiyor ki bir kenara çekelim de burada otobana yapışmış bir yavru var, ölüyse koyalım kenara alalım, canlıysa kurtaralım. Hepimizi yaradanın, hepimizi yaratan bir sahibimiz vardır değil mi? Can dostlarım benim. Ondan sonra bakıyor ki canlı, onu oradan alıyor. Bana da resmini atıyor. Ondan gel ben sana açayım mı Metin? Sen babaanne, sen buraya ne yapacaksın? Evimi süpüreceksin. Annem, sen evimi süpüreceksin, ne yapacaksın? Süpürgeyi almaya mı geldin süpürgeyi?
Ondan sonra ah Allah'ım, o, yani Metin, Metin üzülürken kral da yaktı yüreklerimi, kavurdu beni. Benim oğlum resmini çekiyor, gönderiyor bana. Ben de öyle her, hep zaten hayvanlar resimlerini çekerler bana gönderiyor. Biz çok severiz hayvanları. Ondan sonra şey yaptım. Dedim herhalde dedim bu hoşuna gitti, beğendi. Şimdi bakın ah, Metin bu kapıdan beri gelmiyor. Bu geceden beri bu kapıda bekliyor. Nöbet tutuyor. Uzun lafın kısası işte o gece kampta yanına çadırın içine alıyor o yavruyu. Küçücük bir yavru. Badileri böyle yanmış, harap olmuş. Ama benim oğlum yandı zannetmiyor da o arabalar geçti üstünden diyor herhalde diyor ama veteriner de, veteriner de kabalı hafta sonu alıyor, pazar günü akşamı kamptan dönüşün alıyor geliyor bana. Koyuyoruz balkona, bir inceleyeyim dedim. Baktım ki dedim yok dedim, bu dedim araba ezmesi değil. Bu taze badileri, yeni yavru, ta şey böyle küçücük bir yavru. Ee, şeyleri Metin balkona mı çıkacaksın annem? Hadi çık bakalım. Ee, küçücük tazecik badileri. Metin karar ver. Soğuk var. Evet. Yine soğuk geliyor. Şey kar geliyormuş. Ondan sonra şey yapıyor bunu Ayhan. Allah merhamet versin. Çadırında tutuyor bu çocuğu. Gece böyle şey geliyor, böyle anlıyor çişi geldi diye. Onun çadırın kapısını açıyor, çıkıyor. Gidiyor ihtiyacını görüyor. Gene basamıyor patilerin üstüne, yuvarlana yuvarlana gene çadıra geliyor. Bakın ay, bana sahip çıktı bu Ayhan babam. Ben de babamdan ayrılmam gibisine. Gidiyor ihtiyacını görüyor, yuvarlana yuvarlana gidiyor, yuvarlana yuvarlana da geliyor. Ondan sonra ha bak Ahmet'in gene çıktı tepelere benim oğlum, benim yakışıklı oğlum. Neyse biz onu alıyoruz tabii. Sokağa Ayhan bırakamıyor. Yaralı diyor, kaçamaz diyor. Hiç kaçamaz diyor. Küçücük bir yavru, badileri yanmış. Onu öyle işte sahipleniyoruz. Ben ertesi günü sabahleyin badilerini de yanlış badilerini de resimlerini de çekiyorum. Hemen veterinere gidiyorum. Ama sabaha kadar da kantaron yağı yoğurtla beraber dönüşümlü sabaha kadar ilaçlıyorum çocuğu, öyle kendi haline bırakmıyorum.
Veteriner diyorum böyle böyle. Teyze diyor sen diyor sabaha kadar diyor ne, ne mutlu diyor yaptın yapacağını diyor. Bir melhem veriyor bana. Ondan on beş gün tedavi ediyorum. Ayhan da geliyor İstanbul'dan tekir alıyor. Ben de ismini Kral veriyorum. Neyse bu kralımızı iş yerinde çok müsaitti orası. Oraya bakıyor, oraya ediyor, yapıyor derken e, Ayhan eve çalışma kararı aldılar. E, eve çalışma kararı alınca e, mecburen kralı da aldı geldi. Şimdi kralı akşam getirdi Ayhan babası. E, şey Metin de e, amcasının kapısının önüne nöbet tutuyor. Nöbet tutuyor. E, amcası onları alıştıracak birbirine ama sabahleyin az biraz böyle e, kapıyı araladı, birbirlerini tanısınlar. Oo, Metin, e, kral alışık vardı oraya arkadaşları. Başka cins kedilere alışık. Bizim Metin'imiz tek yaşadığı için alışık değil. Oo, bir sinirlendi, kabardı, kabardı. Vücudunun şekli değişti. Değişik bir şekil aldı. Aman ya Rabbim. Şimdi gidiyor, geliyor. Amcasının kapısından beri gelmiyor. Şimdi onu da orada tutuyoruz, o odada. İşte alıştıra alıştıra yavaş yavaş amcası onları alıştıracak birbirlerine. Bakalım ne zaman alışacaklar. Böyle bir derdimiz var Metin'le beraber. Böyle bir Metin'in bir üzüntüsü var. Eve kardeşi geldi. Kardeşi geldi ama hiç tanımadığı için bir kabullenmedi. Yani halen daha dünden beri e, sinirli dolanıyor evin içinde. Sırt çantasıyla getirdi kralı Ayhan. Sırt çantasında koyduk şeye koridora, kokusunu alsın alışsın diye. İşte böyle bir sorunumuz var Metin'le beraber. Bizim Metin'imiz tek çocuk olduğu için bilmiyorum alışacak mı? İnşallah alışır. İnşallah strese girmez yavrum. Bakalım Allah'ım işimizi kolay etsin ya Rabbim. Can dostlarım böyle. Metin bu tepeye çıkıp da yatmayı çok seviyor. Kuzum, babaannem, yakışıklı oğlum. Ağzım meşgul, kuyruğuyla benimle konuşuyor. Babaanne korkum kuyruğunu sevsin sevsin. Benim cennet bahçem. Can dostlarım, değerli kardeşlerim, yeryüzündeki tüm kardeşlerim, bir anadan bir babadan üreme kardeşlerim. Ben YouTube'da E, hayvanları e, besleyen insanları gördüğüm zaman anında abone oluyorum. Ne renklerine, ne dillerine, ne dinlerine, ne mezheplerine, ne de kıyafetlerine bakmaksızın anında abone oluyorum. Değil mi ki o insan benim Allah'ımın yarattığı cana önem veriyor, besliyor, su veriyor, yıkıyor, tedavi ettiriyor. Onun için ben anında abone oluyorum. Sizler de can dostlarım, yeryüzündeki tüm kardeşlerim, hayvan besleyen can dostu arkadaşlara lütfen abone olun. Bizler Allah rızası için bu canları besliyoruz. Sizler de bizlere Allah rızası için abone olun. Allah rızası için besliyoruz. Allah rızası için sizlerden destek istiyoruz. Hepimizin merkezi hayvan sevgisi. Hayvan evde beslemek sünnettir. Hayvanı kedi evde. Kedi hayvan derken her hayvan girmiyor içine. Kediyi evde beslemek sünnettir. Kediyi sevmek imandandır. Sevelim, kedilerimizi sevelim. Evlerimizde alamıyorsak kapılarımızın önlerine bir kap su koyalım, bir kap mama koyalım. E, evinizde ekmek yemek ne varsa yemek sularından ekmekleri doğrayın koyun. Ondan sonra su koyun. Bakın ben dondurma kaplarıyla su koyuyorum, mama koyuyorum. E, bakıyorum ki kuşlar geliyor. Bir sürü kuş çöküyor suyun başına, su içiyorlar. Mamayı bırakıp gidiyorum, dön yürüyüşe dönüşümde bakıyorum ki hiç mama kalmamış. Kuşlar hep gelmiş yemişler. Su da kalmamış. Bakın Allah rızası için kapılarınız önünde uygun yerlerde e, sular koyalım, mamalar koyalım, ekmekleri koyalım. Allah rızası için Allahu Teala bu masum canları yarattı. Hepimiz yaratan Rabbimiz. Rabbimizin yarattığı cana ne yapalım? Değer verelim, önem verelim. Ya bir ayette Allahu Teala buyuruyor ki sizler yeryüzündekilere önem, değer verirseniz gökyüzündekiler de sizlere değer verir, önem verir. Biz Allahu Teala'nın yarattığı canlara değer vereceğiz, önem vereceğiz, su koyacağız, mama koyacağız. Zarar vermeyeceğiz, zarar verenlerin önüne kalkan olacağız, ikaz edeceğiz, uyaracağız. Çocuklarımızı da hayvan sevgisiyle yetiştirirsek, büyütürsek onlar yarın bugün e, annelerini babalarını huzur evlerine atmazlar. Annelerini babalarını evlerinin baş köşelerine koyarlar. Sevgiyle, saygıyla, hürmetle, sevgiyle kucaklarlar. Ya siz hayvanları idileyin, kakalayın, çocuklarınızı da öyle öğretin. Ondan sonra yaşlandığın zaman e, şey merhamet bekleyin. E, merhameti aşılamadınız ki çocuklarınıza.
Anne, babaanne sana seni veren Allah'ıma kurban olurum. Bu kadar güzellik olur mu? Biraz önce buraya yatıyordu, uyudu. İndi aşağı, mamasının suyunu e, <laughs> yedi. Amcasının kapısında yokladı kralı. Oradan kokladı, yokladı, kokusunu aldı. Gene çıktı buraya, bak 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 nasıl bakıyor bana. O güzel gözleri yerim yerim. O babaanneye bakan gözleri yerim benim güzel oğlum. Kralım benim, kralım oğlum. Yok, kral içeride. Amcanın odasında sen horhom kuyruklum, cennet bahçem. Babaannenin yavrusu yavrusu. O kuyruğu yiyeceğim, ısıracağım. Yok. Yemem, hiç yer miyim? Babaanne güzel kuyruğu. O babaanne o kuyruğu sever sever. O benim horhom kuyruklum. Güzel kuyruklu yavrum. Can dostlarım böyle. Allah'ım hepinizden ebeden razı olsun. Metin ve sokak çocuklarının videolarını izlediğiniz için, biliyorsunuz bu videoyu biz sokak çocuklar için açtık. Sokak çocuklarına rahatlıkla mama alıp besleyelim diye açıldı bu kanal. Ee, Allah rızası için ben bu kanalı açtım. Sizler de Allah rızası için bu kanallarımıza, sadece benim kanala değil ha, bütün can dostlarıma, bütün hayvan besleyen kardeşlerimin kanallarına Allah rızası için lütfen abone olun, ee, beğeni yapın ve de yorum yapın. Belki dersiniz ki abone olduk, beğeni yaptık, yorum yapmasak da olur. Olmaz can kardeşlerim, olmaz. Yorumları yapacaksınız, yapmak zorundayız. Çünkü yorumlar yeryüzündeki bütün kitleye ulaştırıyor. Yorumlar ulaştırıyor. Komşunun komşusuna, onun komşusuna, karşı tarafın komşusuna derken bölgen, derken o taraf, bu taraf, yan taraf, sağ, sol, ön, arka derken ne oluyor? Ee, bütün kanallar birbirine abone oluyor. Ne oluyor? Rakam yükseliyor. Ee, ondan sonra e, sokaktaki can dostlarına da daha bir rahat bakım oluyor. Onun için ne yapacağız? Ee, abone oluyoruz, beğeni yapıyoruz ve de güzel e, yorumlarımızı yapıyoruz. Çünkü can dostlarıyla uğraşan insanlar yoruluyor. Bazen manen tükeniyor, bazen madden tükeniyor. İnanın buna. Çünkü ben bunu e, Sakarya'da e, yaz, e, ilkbaharda gidiyorum biliyorsunuz, sonbaharda geliyorum. Ben orada zaman zaman yaşıyorum.
Çünkü imkanlarım bittiği zaman ben yarın o çocuklarıma ne vereceğim? Neyle karınlarını doyuracağım? Çünkü ben balkona çıktığım zaman e, salonun camına, balkona, yatak odanın camına, öteki odamın camına çıktığım zaman o kediler beni gözlüyorlar. Camlarımdan beni gözlüyor. Hemen camı açtığım gibi mi mi babaanne sen nerede kaldın? Hani bizim mamamız? Ya işte bu da insanın e, belini de büker, boynunu da büker. Allah rızası için bizlere abone olun. Bizler de çocuklarımızı rahatlıkla besleyelim. E, boynumuzda bükülmesin çocuklarımıza karşı, belimiz de bükülmesin. Abone olalım. Beğeni yapalım ve de yorumlarımızı yapalım. Yorumlar çok önemli can dostlarım. Yorumları yapalım. Hem de bir de değil. Bazen görüyorum bazı e, bazı yörenin insanları e, çok tutucu oluyor. Sadece kendi e, yöresinin insanına abone oluyor. O yöresinin insanına destek destek e, destek şeyleri, yorumları yapıyor. İşte olmuyor. Hmm. Yöre olarak çok yanlış yapıyorsunuz. Bazı bir, şimdi ad vermiyorum. O yörenin insanları sadece kendi yöresindeki insanların e, kanallarına abone oluyor. E, sayıyorum bazen, diyorum sayayım yani elliye yakın da sadece destek e, yorumu yapıyor. E, mübarek kardeşlerimiz, bu yer e, Türkiye hepimizin vatanı değil mi? Hepimizin çocukları askere gitmedi mi? Hepimizin çocukları birbirimizi beklemedi mi? Hepimizin çocukları aynı bir bayrağın altında askerlik yapmadı mı? Hepimizin çocukları birbirimizi beklerken ayrım yaptılar mı? Dediler mi ki biz e, Doğuluyuz, Doğu'nun insanlarına bekleyeceğiz. Biz Batılıyız, Batı'nın insanlarını bekleyeceğiz. Egeliyiz, Ege'yi, Ege'nin insanlarını koruyacağız. Karadenizliyiz, Karadeniz insanlarını koruyacağız. Böyle saçmalık olur mu? Böyle ayrımcılık olur mu? Allah aşkına yapmayın. Bazı yörenin insanları sadece o yörenin, e, ben onu o ismi de vereceğim zamanla. Ondan sadece o yörenin insanlarına abone oluyor. O yörenin insanlarına e, elliden fazla boş şey atıyor böyle. Destek e, yoruma atıyor. Destek yorumu elli tane atıyor. elli tane. Bizimkiler bazı insanlar bir yorumu üşeniyor atmaya. Yapmayın Allah aşkına, üşenmeyin. Sizler de destek olun bizlere.
Aynı bayrağın altında yaşıyoruz. Aynı bayrağın altında çocuklarımız askerlik yapıyor. Çocuklarımız o, o doğudur, batıdır, e, Ege'dir, e, güneydir, kuzeydir, doğudur, batıdır ayrım yapıyor mu? Yapmıyor. Sizler de insanlar, hem de yaşlı başlı insanlarsınız. Anne anneler, baba anneler, anneler, teyzeler, halalar, amcalar, dayılar, babalar, dedeler, yapmayın ayrım. İlla da can dostlarına e, abone olun. Sadece bana değil. Bütün can dostlarına abone olun. Bizi yaradan Rabbimin canlarına emek veriyoruz, destek veriyoruz, değer veriyoruz, kıymet veriyoruz. Canla başla onları besleyeceğiz diye uğraşıyoruz. Onun için bizlere abone olun. Ayrım yapmaksızın abone olun. Ben yeryüzündeki bütün can dostlarına abone oluyorum. Ne renklerine, ne dillerine, ne dinlerine, ne de mezheplerine, ne de kıyafetlerine bakmaksızın. Beni, benim, beni onun kıyafeti ilgilendirmez. Beni onun orada bir küçük bir et parçası var, merhamet var. O merhameti beni ilgilendirir. Merhametinden dolayı ben abone oluyorum. Anında abone oluyorum. Hemen hem de yorumlarımı yazıyorum. Bazen benim telefonum da eski, donuyor, yorumlarım donuyor. Sadece abone olduğum görünüyor. Ee, zaman geliyor o gene o e, abone oldum da yorumum dondu. E, kanallar önüme geçiyor. Takip ediyorum, bakıyorum ha donan abone oldum ama yorum yazamadığım kanallar, çünkü abone oldum ama yorum görmeyince karşı taraf bilmiyor benim ona abone olduğumu. Ka- e, telefonum düzeldiği zaman hemen ne yapıyorum? Düzelmişken diyorum hemen bu kardeşime diyorum. Yorum, e, gene tekrar beğenimi yapıyorum. Daha tabii ki sonraki ileriki e, videolarında ondan sonra e, beğenimi yapıyorum. Hemen de yorumumu yapıyorum. Bilsin beni. Onlar da sonra bana dönüyorlar. Ee, bizim Türkiye'deki bazı insanlar bunu yapmıyor. Biz onları, biz ihtiyaçlıyız, biz fakiriz. Bize abone olun, abone olun. Yalvardılar, yalvardılar. Biz de acıdık, onlara abone olduk. Sonradan da onlar bize abone olmadı. Canlı yayın yapıyor bir tanesi. Hiç can, canlı yayına ne yazıyor umurunda değil. Ha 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 hi hi hi. Olmaz. Oraya ben yazdım, size ben abone olmuştum. Buyurun size hiç benim yazımı görmediler. Öyle mi? Ben de çıktım onlardan abonelikten. Çünkü ben e, çok merhamet ederim. Benim bir de şey damarım vardır. E, işte anladınız. O damarımda tuttum, anında çıkarım. Oğlundan da çıktım, kendinden de çıktım. Ya çünkü hak ettiler. Onlar hak etmiyorlar. E, onlara insanlar abone olup da e, paraları kazanıp da bir de yani e, bir de yani te, yanlış mekruf olan e, yiyecekleri o paraları yatırıyorlar.
Bizim gibi can dostlarına Allahu Teala'nın yarattığı masum ağızları var ama dilleri olmayan canlara değil, mekruh olan yiyeceklere yatırıyorlar o aldıkları, YouTube'dan aldıkları paraları. Ya can dostlarım, siz, e, ya ondan sonra ben zaten onu da öğrendim. E, yanlarına koymuş şeyi, hem oradan içiyor hem de e, canlı yayın yapıyor. Bayağı bir oluyor. Ondan sonra uyardılar işte öyledir böyledir. İşte yemin etti öyle böyle değildir o yani mekruh olan şey işte her neyse. Yani demek istediğim nedir? Ee, bizlere abone olun. Bizlere destek olun. Bütün can dostlarımıza, hayvanlarımızı, kedilerimizi, köpeklerimizi biz de rahatla besleyelim. Biz bunlara Allah için, Allah rızası için boğuşuyoruz, yapıyoruz, uğraşıyoruz. Sizler de Allah rızası için bizlere abone olun. Güzel yorumlarınızı yapın. Metinimin videosunu izlediğiniz için sizlere, Metinimin ve sokak çocuklarımın videolarını izlediğiniz için sizlere sonsuz teşekkür ederim. Zerreleriniz bereketlensin. Rabbime emanet olalım. Selametle kalalım. Görüşmek üzere inşallah. Teala.